Ulvi karakteri var ya, Ulvi karakteri hani İbiş, ondan sonra Tulat, bunlardan bahsediyorduk, o muhabbet galiba bu.
Oradan İbiş'e kaymıştı bak.
Şimdi evet para şu jetonu.
Aristo'yu hatırlayan mantık bunu biraz geç hatırladı ama hatırladı. Çok şükür kurtardı beni. Böyle de kaldım. Ulan ben Fırat Tanış değil miydi? <laughs> Yanlış soyadı mı? Olabilir çünkü çok insanla karşılaşıyoruz.
E, geleneksel Türk tiyatrosundan biraz bahsetmiştik birkaç dakika, o muhabbet.
O kadar zaten bizde bahsediliyor.
Aramızda bir gerginlik yok.
Aristo'dan da fark ettiysen otuz saniye kadar bahsedebildik. Yani popüler kültür programı yapıyoruz.
Evet doğru, sıkmayalım insanları, buyurun.
Ulvi'yi unutabildim mi? Unuttum Ulvi'yi.
Ulvi, yani işte Ufuk'la karşı karşıya geldiğimiz zamanlar bir içeriden uyanıyor, hemen bastırıyorum. Şimdi işte uzay dizisini yapıyoruz. Türklerin uzaylı imtihanı. Orada Acar Dimdik diye bir profesör var. Genç profesör Acar Dimdik.
Acar Dimdik.
Ee,
İşte e, uzay gemisinin duruş biçiminden e, şeklinde
evet.
Hareketle diyorsunuz.
hareketle
Anladım.
Diklemesine.
çağrışım. Evet.
Anladım.
Diklemesine.
Designer'ı.
Orada şimdi işte e, devam ediyoruz çalışmalara. Asistanıyla beraber çalışıyor. Asistanı, üniversitenin öğrencisi, ona yazılıyor bayağı. Kayboluyorlar. Uzayda kayboluyorlar. Bunun işi gücü ışınlanıyor. Onları kurtarmak derdi değil yani. Işınlanmaya çalışırken ışınlanıyoruz yavrucuğum diyor falan işte.
E dimdik adam.
Daha sonra elimizi kolumuzu organlarımızı sarktırmayalım diyor hani. Sarktırmayalım derken böyle küçük küçük tacizler falan filan. Ona ışınlanıyorlar, hop iki metre öteden çıkıyor <laughs> diye böyle. Bunun üzerine birazcık çalışacağız diyor. <laughs> Gibi gibi yani.
İlginç bir şeymiş. Sevdin mi bu, bu yeni karakteri Acar abi?
Böyle bir tip. Sevdim sevdim tabii.
Buradan bir Ulvi çıkar mı?
Oradan yani Ulvi gibi değil de başka bir şey çıkar herhalde ya.
Bir Acar çıkartırız yani.
Bakalım yani.
Acar bir çocuk.